Yapı 1217 yılında İzzettin Keykavus'un emriyle inşa edilmeye başlanıyor. Açık avlulu plan tipinde yaklaşık 62'ye 48-47 ölçüleri kareye yakın dikdörtgen planında revaklı bir plan şemasına sahip. Üç yönden eyvanı bulunan bir yapı. Aslında mescit olarak planlanmış olan kısmını da biz bugün türbe olarak görüyoruz. Dışarıdan baktığımızda da ongen bir kasnak ve onun üzerinde külahı yükselen, dışarıdan çok rahat görebildiğimiz türbesinin de yapının içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bununla ilgili acaba bu türbe gerçekten bu bölüm aslında gerçekten türbe olarak mı inşa edildi yoksa daha sonradan türbeye mi çevrildi gibi bir takım sorularla karşılaştığımız bir dönemdeyiz. Bununla ilgili de bölümümüz hocalarından Profesör Doktor Erdal Eser'in yaptığı bir çalışmaya dayanarak şu bilgileri verebilirim sizlere.
Aslında Selçuklu'da şöyle bir gelenek var. Yani başkent olan Konya'da Alaaddin Camii'nin avlu kısmında bulunan türbelere sultanların mezarları yapılıyor ve hepsi buraya gömülüyor, buraya defnediliyor. Aslında İzzettin Keykavus'un da kendi türbesini buraya yaptırdığını, bunun için emri verdiğini biliyoruz. İzzettin Keykavus ve Alaaddin Keykubat arasında bunlar iki kardeşler ve Alaaddin Keykubat İzzettin Keykavus'tan sonra tahta çıkacak olan varis gibi düşünülebilir. Tabii belki kardeş olarak birbirlerini çok seviyorlar ama bir taht kavgası, taht mücadelesi ki biz tahtı severiz bilirsiniz. Tahta olan meraktan dolayı da bir aralarında ciddi bir ne diyelim mücadele var. Ve İzzettin Keykavus'un Alaaddin Keykubat'ı Ankara'da zindana hapsettirmesi, Alaaddin Keykubat'ın 3 yıl boyunca burada hapis kalması, onun sürekli bir öldürülme korkusu içerisinde olması da aslında onun ruh halini bozmuştur diyebiliriz. Aslında bu korkular da belki bu mezar boyutunda bile onun ruhunun bile Konya'da olmasını istememe boyutunda bir ruh hali yaratmış, yaşatmış olabilir diyebiliriz. Şunu söyleyebilirim sonuç olarak, bu İzzettin Keykavus'un mezarının burada bulunması kendi vasiyeti olarak değil, çünkü kendisinin emirine Konya'da türbesini inşasına başlanması ile ilgili emrini verdiğini biliyoruz. Orada bununla ilgili bir kaydımız var. Ama daha sonrasında Sivas'a defnedilmesinin ise tamamen kardeşinin hükmüyle olduğunu söylememiz mümkündür diyebilirim.